Yusuf'um bayılır bu böreğime. Sabah öğle akşam yenir mi oğlum derim, depoluyormuş. Yapmadığım günler hatırına yiyormuş. Ah, bu akşam siz de gelsenize. Hı? Dervişe de söyle.
E, olur mu Hacer anne? Siz ailece kendi aranızda kutlayın doğum gününüzü.
Aşk olsun, siz yabancı mısınız? Canımsınız benim. Hem benim bu yaşta doğum günü neyime? Kendi anam bile bilmez benim doğduğum günü. Ama Yusuf'um işte ilkokuldan beri tutturdu. Bir doğum günü tarihi gidiyor.
E, akşama gelecek mi Yusuf? Konuştunuz mu?
Vallahi aramadım ama Yusuf unutmaz. Her zaman gelir. Ben unuturum, o unutmaz. Ama benim böreğimi yemek midir bahanesi onu bilemem işte.
Anne! Anne ben geldim.
Oğlum ben buradayım. Annen Zehra ile buluşmaya gitti. Gel çık yukarı. Aman ben de konuşurken bunu ne hale getirdim. Artık elimden de gelmiyor bir iş. Vallahi ne yapacağım ki?
Çok güzel oluyor.
Seviyorum lan İstanbul'u. Baksana şu doğaya. Rengarenk.
Ben pek sevemedim. Gerçi pek bilmedim de. Benim İstanbul'um hep aynı mahalle, hep aynı sokaktı. Hep tek renkti sanki.
Kocan gezdirmedi mi seni?
Yok. Kendisi de pek gezmedi ki. Evden balığa, balıktan eve. Arada çılgınlık yapardı ama. Sahilde erkeklerle içmeye giderdi.
Ben seni gezdireceğim. Merak etme sen.
Ömrüm hep bir şeylerden eksik kalmakla geçti benim. Sınavı kazandım. Ailem okula yollamadı. Ehliyet aldım. Yan koltuğuna oturacak bir arabamız bile olmadı. Hep ablamın küçülmüşlerini giydim ben. Yeni bir şey alındığında da kenara koyardım. Ben giymeye karar verdiğimde çoktan eskimiş olurdu. Yine giyemezdim biliyor musun?
Unut artık bunları. Ben seni yaşatacağım. Ne kaldıysa aklında beraber yaşayacağız. Dibine kadar.
Hadi geç başlıyoruz.
Ne yapıyorsun?
Direksiyona.
Kullanabilir miyim?
Çalıştır. Çalıştır. Bas. Heh. Bas, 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 bas. Bas, bas. Gidiyoruz.
Her şey konuştuğumuz gibi Macit. Hiçbir şey atlama, çok dikkatli olmalısın.
Baş üstüne amirim.
Kaza süsü vereceksin, onun için sakın bir salaklık edip ortada delil falan bırakayım deme.
Siz merak etmeyin amirim.
Sana güveniyorum. Çıkabilirsin.
Alo. Ne diyorsun? Oo, çok hızlısınız Leyla Hanımcığım. Utandırıyorsunuz beni yani. Tamam. Madem her şey hazır hemen geliyorum. Bak ayağın nasıl uğurlu geldi. Bereket yağıyor, bereket. Şu sağa çeksene. Hemen gitmem lazım. Seni eve bırakayım.